Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Steam'de hesap açma nasıl, yani nasıl hesap açılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar Steam'e gelin, kabul ediyorum deyin. Yine kabul ediyorum deyin. Hesap adınızı verin arkadaşlar. Ben Mert Kral 5 koyayım. Mert Kral 5. Parolamı söylemeyeyim. Buna da zayıf dersen yine parolamızı yazalım arkadaşlar yine. Evet arkadaşlar, ileri deyin. Tamam, hadi Mert Kral 51 olsun. E-posta adresinizi yazın arkadaşlar. İsterseniz kendi e-posta adresinizi yazın. Arkadaşlar hemen bir dakika. E-posta hatırladım. Evet arkadaşlar, bir kez daha 12. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. İleri deyin. Çalışıyor diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hesap oluşturuluyor diyor. Ya yürü git. Bazen çıkıyor arkadaşlar. İleri deyin. Ve bitir deyin arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Hıçkırdım galiba da. Gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar doğrulayalım. Hesap doğrulama kodu e-posta adresine gönder. Daha değil. Adres. Bu şu an kullandığımız e-posta adresi mi? Evet. E-posta doğrulama. İleri. Bakın gönderildi. Doğrulaması bağlantı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı, yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.